Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar. Bugün e, Sad suresinden e, bir yer çalışıyoruz. Sad suresinin dördüncü sayfası. Evet, başlayalım.
Euzu billah
Yavaş yavaş. Eûzü
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Nirracim.
Nirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebna lehu
Lehu, çek orayı.
lehu ehlehu ve mislehum ma'ahum
Hı. Tut, tut. Hümme.
ma'ahum
Çekme. Ma'ahum.
ma'ahum rahmeten rahmeten minna ve zikra
Rah. Hı. Ve zikra.
ve zikra
Bak. Orada e, zel harfini yanlışlıkla z şeklinde yapıyorsun. Ve zi, zi. Yani tamamen i şeklinde olması lazım. Ve zikra.
ve zikra
Hı.
li'uli
Çekme. Çünkü altta ne var? Kasır var. Ne diyor? Çekme diyor. Li ulil
li'ulil elbab ve huz
ve huz.
ve huz
Ee, yukarıda kalmayacak zel harfinin telaffuzu. Ve huz yani aşağı çekeceksin.
ve
Ve huz.
ve huz
Huz.
huz
Ve huz.
huz
Ve huz.
ve huz biyedike biyedike ğîsan ğîsan
Çekme. Biyedike. Zu sen. Şimdi gayn harfi nasıl giriyoruz? Zu, zu sen.
ğîsan
Ee, burada e, normalde datı v yapmamız gerekiyor. Fakat sonraki harf bunu e, zorlaştırıyor. Gayn harfi. V e, oradan e, gayına geçmek çok zor. O yüzden vu, vu sen.
ğîsan ğîsan
Hmm. Sen peltek. Sen
sen fadrib
hmm. Hmm. Ribbihi
rib bihi ve la tehnes tehnes
tehnes nes peltek.
nes إنا
Hmm. İnne.
إنا وجدناه
Çekme orayı. Neden? Çünkü bir önceki yani makabli dediğimiz elif harfinin harekesi yok. Eğer <clears throat> tekrar söylüyoruz arkadaşlar. H harfinin makabli olan yani kendinden önceki harf eğer hareketsizse H harfi çekilmez. Ama şuradaki gibi eğer harekeli ise üstün, ötre veya esre fark etmez. Bir elif çekiyoruz. Evet, burada ve cednahu.
وجدناه صابرا نعم
Ni'mel.
نعم
Biraz daha aynı bas. Ni'mel.
نعم العبد
Abd.
عبد إنه أواب.
Hı.
وذ
Vez, vezkuru.
واذكر كر
Kuru. Neden kalın yaptık? Ra'nın cezmi var. Kendinden öncekine bakıyor. Kendinden önceki kalın yani üstün veya ötre ise e, Ra ne oluyor? Kalın okunuyor. Ama esre olsaydı Ra'yı ince yapardık. Kir olurdu. Ve yani e, eğer K'nin esresi olsaydı. Ama şu anda kuru kalın yapmamız gerekiyor.
كر عبادنا إبرا
Hı. Burada direkt elif. İbra.
إبراهيم وإسحاق
Hı. Ve İshâqa.
وإسحاق
Hâqa.
حاق ويعقوب أولي
Hı. Çekme. Altında kasır var. Yani çekme diyor.
أولي أولي الأيدي والأبصار
Hı. Ülil vel ebsar.
والأبصار
Burada da e, Ra'nın e, cezmi şey e, esresi var ama vakıf yaptığımız için yani durak olduğundan dolayı, durduğumuzdan dolayı Ra ne oluyor? Cezime dönüşüyor. Cezim olduğu zaman kendinden önceki harfe bakıyor. Satın üstünü var. Üstün veya ötre olduğunda Ra ne yapar? Kalın okunur. Aynen e, şurada olduğu gibi kuru dedik ya. Burada da sar. Evet.
صار إنا
Hı. Tut biraz. İnna
إنا أخلصنا لص ناهم به
las Hı. Tabi orayı tut. Hüm bi
هم بخالي خالي
ha biraz daha yukarıda. Bi ha
بخالصة
li satin tin ihfa yapıyoruz.
لصة
Hı.
ذكرى
Zikra
ذكرى الدار
daru.
دار
Yani şuradaki ilk ra'nın tabi kalın yapılması lazım. Üstelik son ra'nın da kalın yapılması lazım. Fakat aradaki dal harfinin e, istediğimiz tonlamada olması lazım. Da şeklinde değil de da şeklinde. Zikrad daru.
ذك ذكرى زي ذكرى الدار
Zi, zi. Hı. D biraz daha aşağıda. Daru.
دار
Hı.
وإنهم
Tut biraz. Ve innehum
وإنهم عند
indena.
عندنا
Dili nereye koyuyoruz? Ee, üst dişlerin bitimine koyuyoruz. Ayn, ayn ihfa deniyor buna. İndena.
عندنا
Öyle yapma. Ayn, inde.
عندنا دنا لمن المس
Evet. Mus. Hı. Da, da.
مستفينا طفينا طفينا الأخيار
Hı. Hı. Ahyar. Biraz da.
أخيار
Burada da ra harfini nasıl yapıyoruz? E, cezim olduğu gibi aynı şurada e, bir üst ayetteki e, daha önceki ayette olduğu gibi cezim olduğu için yani e, durduğumuz için cezim oldu. Cezimden önceki harfe yani ra'dan önceki harfe bakıyoruz. Üstün olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Ra harfini kalın yapıyoruz. Ahyar.
أخيار.
Evet. Sadakallahul azim.